Arkadaşlar selamlar. Bu hafta Skyline'la bir video çekmek istedim. Şimdi Altima'nın yanına gideceğiz. Skyline projesinin yanına gideceğiz. Ama projenin yanına ee, orijinal Skyline'a gitmek istedim bugün. Şimdi yoldayız. Hazır yoldayken Baki ile beraber gidiyoruz. Baki de video çekecek. Bakalım yolda görüşürüz. Yolda tekrar konuşuruz. Şimdi çok otobandayım. Çok fazla ses var. Malumunuz mikrofon kullanmıyorum hala. <laughs> Telefondan çekiyorum her şeyi. Şöyle bir görsel alayım size. Baki de cihazını falan taktı böyle. Sabah erkenden kalkıp ben de lipi taktım. Bakalım Erdem abinin oraya gideceğiz. Orada güzel videolar çıkar. Bu hafta biraz daha eğlenceli, biraz daha atraksiyonlu bir video olacak. Size şöyle biraz hazır dışarıdayken güneşin vurduğu zaman görselini çekeyim. Baki okey verdi. Hazır mıyız?
Hazırız hazır.
<laughs>
Montaj gibi yaptı.
Şimdi çıkıyoruz yola, yolda görüşürüz. Arkadaşlar yoldayız. Baki ön tarafta. Üçüncü köprüden gidiyoruz. Üçüncü köprüden gitmek istedi görüntü almak için. Ee, gidişte üçüncü köprüden, dönüşte Avrasya'dan geleceğiz. Normalde yol bayağı uzuyor üçüncü köprüden. Yani bayağı uzuyor dedim. Git gel bir seksen kilometre falan uzayacak yani totalde yolumuz. Ama olsun, Baki güzel görüntüler alacak. Öyle şimdi yoldayız. Bir on dakikamız falan kaldı. Keyifli videolar çıktı. Bu hafta bir on on beş günlük Reels'ler yıkılacak yani belli. Baki güzel işler çıkardı yine. Şimdi Erdem abinin orada Özgür'le Efe gelmiş. Onlar bayağı erken de gelmişler. Onları gidince tanıştırırım size. Daha önceki videolarımda zaten görmüşsünüzdür mutlaka ama yine de bir tekrar üzerinden geçerim. Biri yetenekli bir fotoğrafçı, öbürü de ikonik bir aracı sahip bir kardeşimiz. Gidince aracını falan da gösteririm size. Orada görüşürüz. Arkadaşlar Unique Design'a geldik. Erdem abiyle yolda karşılaştık. Onların görüntüsünü de koyarım. Vallahi Erdem abi trafikte bayağı hızlı. Bir de araçtık sonra basmadım diyor bir de. <laughs> Bassa kim bilir neler olacak. Geldik. Bahsetmiştim Efe. Efe'nin arabası bu işte, i seksen altı. Mükemmel bir araba. Yani biliyorsunuz Initial D'nin efsanesi. İçeride roll cage'ler, spark koltuklar falan. Toplanacak tabii, işleri var. Yavaş yavaş halleder. Daha var vakti. Bizim Godzilla burada.
Ortam bugün böyle. Bak şu an cennette.
Yalnız tam bir drank arabası gibi duruyor biliyor musun?
Bunları Amerika'da twin turbo yapıp böyle işte bin beş yüz iki bin beygir yapıp öyle kullanıyorlar.
Çok efsane bir şey ya.
Aslında bayağı efsane bir araba. Türkiye'de bundan da sekiz tane sekiz tane ya da yedi tane var diye biliyorum.
Bir tane beyazını gördüm ben. Var şu an hala bitmemiş durumda.
İlanda mı?
İlanda değil. Şu an bir tane tamirhanenin içinde duruyor araba.
Ha.
Aynısından var beyaz.
K T Auto Style.
Bilmiyorum da e, garajda gördüm. Bir de bu var bildiğim, başka yok.
Bu kasadan daha azdır belki de. Bu kasa çok değerli zaten.
Efsane.
İçini falan gördün değil mi kadranı madranı? Çok efsane ya.
Aynısından var ya. Aynısından var.
Hardtop falan çıkıyor onun üstündeki. Bagaja konuluyor.
Çok iyi.
Bunu hani motorunu şey yapamıyorlar bunun. Ee, üstesinden gelemiyorlar çoğu kişi. Çıkarıp iki cezve koyuyor herkes. Evet keyifli oluyor da.
Parçası yok.
Bu aracın sahibi yapmadı onu. Üstündeki motoru kaldıracak.
Şey olduğundan o.
Aynen.
Bu arabanın motoru e, Nissan bilgisayarları tasarlatmış bu arabanın motorunu.
Aha.
Ondan her şey çok tam sığacak şekilde yapmışlar. Her şey çok sıkışık.
Aynen. Kaputu bir açıyorsun hiç yer yok hiçbir şeye.
Aynen. Hiç yer yok. Ondan millet uğraşmıyor bununla. Ondan zaten çok şey tercih edilen bir araba değil.
Zor yani. Elektrik, elektrik sıkıntısı zor.
Yani mekanik olarak içerisinde çok sıkıntı olduğu için el girmiyor falan
Aynen.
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 muhabbetine. Herhalde herkes daha kolay.
Ustalarda şey yok.
Subaru'nun aynı problemi var ya Subaru'larda da. Millet
Ha.
Aynen.
şey yapmıyor, çok uğraştırıyor onu.
Ustası az var mesela.
Ama yani şunun duruşu var ya arkadan falan bildiğin yere
Evet.
Mükemmel ya. Yani şey işte herkes Supra falan der ya.
yapışmış uçak gibi duruyor yani.
Yani bu da çok çok enteresan bir araç.
Bir de şey herhalde aerodinamiği rüzgara karşı daha iyi gibi duruyor değil mi? Farklı duruyor.
İşte bilgisayarları tasarlatmışlar ya bunu. Bilgisayardan tasarlamışlar. Onlar şey işte tam böyle olacak en iyi aerodinamik şekilde tasarlamış bilgisayarlar.
Evet, yumurta gibi.
Aynen.
Farları hangi araçla aynıydı? Diablo ile değil mi?
Lamborghini Diablo evet.
Dia- Diablo'nun farlarıyla aynı kanki.
Hatta Diablo'da şurada karbon fiber bir parça var.
Zaten çok benziyorlar ya.
Aynen.
Nissan logosunu gizlemek için. <laughs> Adamlar karbon fiberden parça koymuşlar.
Aa, görüyor musun detayı? Şurada
Ha, Nissan'a.
Evet.
sadece karbon fiber parça varmış.
Ee, şey yani Nissan bunu Lamborghini'ye verirken buraya Lamborghini yazamamış mı yani?
Aynen. Şurasında.
Lamborghini o zamanlarda şey ya, uğraşmıyor şöyle şeylerle. Adamlar mesela Countach'ın Countach'ın ilk şeyi, e, ilk versiyonunda ayna koymamışlar.
Karbon, karbon fiber kaplama direkt. <laughs>
Sadece ortada dikiz aynası var. Ortada dikiz aynasından görebilmek için şey yapmışlar. Kaputu, e, tavanı da yapmışlar. Görmüşsünüz. Tavan şey yapmışlar işte. Delik açmışlar ortada. O da şey yağmur yağdığında
Özgür'ün linkini de koyarım. Özgür de Karsen Kemis, onun linkini atarım. Efe'ninkini de atarım. Efe işte demin ki A seksen altı tanıştım onun arabası.
bu çok değişik. <laughs>
Bu niye öyle bu? Ha, Seyit gelsene.
Tercih.
Ne o?
Kemer koymuş arabaya.
Kanka kemer koymuşlar bak. Arabanın kemerini açıyoruz.
Oğlum içinden bir şey çıkmasın.
Yok ya ne çıkıyor? Yani aklına ne geliyor bilmiyorum ama.
Bir şey çıkmadı. Bu nasıl iş? Hıyarına bakalım bir de.
Ama be benzin kapağı.
<laughs> Çok iyi değil mi yalnız? Ben detayı görmemiştim ha.
Evet. Benzini kapatalım arkadaşlar.
İyi neyse boş çıktı.
Bizi yemesin.
Vallahi güzel detay.
Bu gerçek değil o biraz bozmuş.
Bu hava kanalları yok aslında.
Yani hava kanalı değil işte, gerçek değil yani. O biraz bozmuş.
Görsel.
Bu aslında hava kanalı olmayan halinde güzel duruyor. Bu bütün şeysizini koymuşlar.
Normalde orada far var değil mi? Yani?
Yok far değil ya. Ya aynen.
Orada far var.
Orijinalinde far var da. Body kit'in direkt bu parçası sonradan takılıp çıkabiliyor ya.
Peki far bunun altında mı şu an?
Yok değil.
Far burada işte kanki.
Söküyorlar. Far işte lambası burada.
Şu farı.
Bu far bu far mı?
Aynen.
Yani oradakini buraya mı takmışlar?
Ha yok hayır, öyle değil. Farklı farklı.
Ha evet.
Bu normalde normalde şu kanki araç işte. Sağdaki.
Tamam işte aynı far altında mı dedim ya, yok altında olamaz.
Hmm, yok yok komple çamurlu falan da değişiyor çünkü body kit'te. Arkadaşlar geldik. Altima çıplak. Vallahi. Çıplak Altima. <laughs>
Arkadaşlar proje başlamış.
E, proje bitti arkadaşlar. <laughs>
Yani ayık olun, uyandırıyorum.
Bu şey diye.
Tehlikeli bir şey geliyor.
Uyandırıyorum.
Hafif olsun diye söktük.
Bu hafif olsun ya aynen.
Kılıcı göster.
A A seksen altının hafif şu an.
Rol var dediler, söktük.
<laughs>
Kına mı yaktın kanka buna bu? Niye böyle bu? Bunu anladın mı? Bunu anlamadım. Bu da sanki kına yakmışsın gibi.
Kanki o şey ya fazla geldi yurt dışından söyleyince onu oraya taktım. <laughs> Ama baksana leş gibi olmuş görüyor musun? Ustaların elindeydi ya araba hep.
Arkadaşlar kınaladık bunu. Kınalı kuzumuz.
Tak ya adamın şeyini çıkarma ya.
Bitince şey oldu.
Katana oğlum o.
Taktım bunu şimdi buraya. Kılıcımız da burada.
Direksiyon nasıl peki Nismo?
Bu da el freni gibi olmuş ha.
Ha.
Bunu yurt dışından getirdin değil mi bu?
O da yurt dışından geldi. Onun göbeği de var. Başka aplikasyon da oluyor takınca.
Neyse bitince görecekler zaten.
Motoru böyle beş C Z.
Allah Allah.
Karbüratörlü beş C Z. <laughs> yirmi iki C Z aynen.
yirmi iki C Z.
Her şey sökülmüş.
Evet evet.
Yani şu an şey işlemi kalmış sadece. Kesim işlemi kalmış. Şura kesilecek işte tavan.
Seyit bak burada Opel var.
Benim aklıma gelmedi.
Vectra değil de böyle.
Evet, değil.
Batik'e baksana.
Ön taraftaki bak lamba body falan da var. Ön tarafta ışıkları var ya.
Aa bildim arabayı.
Yolu aydınlatsın diye. Zaten bir bu var bir de Audi var böyle. Bu şekilde.
Aynen. Çok iyi duruyor be. Abi zaten şey böyle projelere hep böyle arabalar getiriyorlar çöp gibi. <laughs> Ondan sonra toparlanıyor.
Ne kadar uğraştım ama ya.
Değil mi?
Sana demek istediğim buydu. Motor için.
Baksana işte komple girmişsiniz buna.
Motoru falan sökersen şöyle. Bunu da yaptırırsın. Basit zaten.
Bu zaten şey abi, bu pasta.
Beklenir mi lan bu? Yalnız çok şey ciğerli çalışıyor ha.
Abi oğlum.
Kaç silindir bu ya?
on altı.
Neon. Bak şimdi arka tekerlere bak.
Dördü.
Önden çek şimdi bu. Arkadan it şimdi.
Arkadan çek, fren çekik.
Tamam işte o şey olması lazım değil mi?
Yok, onu indirmen lazım.
Öyle olmuyor muydu?
Üç pedal yapman lazım.
Tüh ya.
<laughs> Yok olmaz.
Şimdi gider karşıdaki arabalara falan girerim. Dur. Anıt var lan.
Böylelikle arabanın bütün kemiğini görmüş olduk.
Değil, bomba var burada kanka.
Bomba mı var?
Bomba var. Düğme koymuşlar buraya. Sunroof mu açıyor?
He.
Bekle bakayım.
Şey kanki bana doğru çevir, çekeceksin.
Aa, açılıyor gençler.
Ya sen manyaksın ya.
Ya sunroof'u bile var be.
<laughs> Sunroof olmasa bir şey değiştir.
Selamünaleyküm.
<laughs> Sunroof olmasa bir şey değiştirmiyor, keseceğiz tavanı.
Çok iyi.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Cam tavan yapmasak mı buna ya?
Yok oğlum ya.
Lan şuradan komple cam tavan olduğunu düşünsene.
Üstü açık olsun. Direkt şey hard, hard top söküp T-top.
Şşş. Düşünsene bir.
Güzel olur da.
Araba beyaz, cam tavan.
Mükemmel olur da kanki ama şey.
Ya madem yapıyoruz kardeşim bu işi.
Orijinalden çıkmayalım istiyorum ya.
Orijinalden çıktık zaten, baksana hele.
Komple orijinal R altmış iki olacak ama araba. Yalnız var ya, sunroof çalışan Altima da azdır ha piyasada.
Bak bir de şey yapıyor.
Ya sen delisin ya.
Oo gençler.
Piyasaya dışı.
Torpidosu falan bu kullanılacak.
Tamam. Sar bunu abi, sar. Sar bunu, alacağım.
Hızlı ticaret.
Güzel. Bu niye acaba? Ek var acaba? Yoksa kendi orijinal görünüşü değildir herhalde ya.
Baki demin yanladı.
Tabii lastik yaktık daha yeni, görmediniz siz.
Şey biraz daha bassaydı baskı balata yanacak.
Gel bak lastik.
<laughs>
Onu diyecektim, balatayı yaktık diyecek.
Lastiklerin haline bak ya. Bak lastiklerin halini görüyor musun?
He?
Yani o kadar çok lastik yaktık ki.
Oo.
Maskara tavana indirdi.
Tabii bak kayış şey oldu artık.
Tel telleri çıktı.
Kabak oldu.
Seversin şeyi, pisleri, driftleri.
Bak gel burayı da çek.
Buradan
Yakında böyle. Baksana ya.
Nissan Lori Altima Türkiye'ye selamlar. Arkadan çekmedik ha hiç. Arkası da böyle, arka tamponla gidik. Şu an sökülecek hiçbir şey kalmamış arabanın.
Yalnız jantların hepsi, jantların hepsi ayrı renk.
Kesilecek kalmış.
Yok böyle bir şey ya. Yetenek, saf yetenek.
Abi var ya, acayip.
Evet, A seksen altı çalıştı.
Arkadaşlar arabamızı çalıştırdık. Şimdi drift yapacağız. İzleyin.
Arkadaşlar Erdem abi geldi. İkisine video fotoğraf çekiyoruz. Baki Özgür. Erdem abi de çekiyor hatta. Bu güzellikleri size bir göstereyim. İkisi de Juniquedesign'ın eseri. Yan yana koyduk. Porsche çok güzel duruyor ya. Farları normalde sarıydı. Beyazı çevirdi. O da bir güncellik kattı araca. Mükemmel duruyor yani şu an. <laughs> Erdem abi herkes aynı taraftan çeksin diyor. Biri çekerken öbürü öbür taraftan çıkıyor çünkü. Arkadaşlar araba nazara mı geldi bilmiyorum. Stop etti. Hem de Avrasya Tüneli'nin ortasında. Çekici geldi, şimdi güvenli bölgeye alacak. İnşallah altına altına vurmaz. Yani hiç böyle bir şey yapmamıştı. Bakalım hayırlısı. Şimdi çekiyorlar. Yani hakikaten şaka gibi ya. En sevmediğim olayı yapıyoruz şu an. Çekiciyle araba çekiyoruz. Bakalım. Tünelin dışına bırakacaklar bizi. Avrasya Tüneli'nin dışına. Orada çalıştırırım bir şekilde de. Çekici çekiyor bakalım biz, hayırlısı. Arkadaşlar bugünkü video böyleydi. Saat kaç, şu an kaç oldu? Bir mi?
Ama şu an bir bak ama.
Ha, saat biri beş geçiyor. Yani harbiden rezil olduk. üç saattir falan böyle yok. Bir de denedik yani, her şeyi denedik, yok olmuyor yani. Araba yakıt vermiyor. Pompa mı bozuldu? Biz de kruvasan kahve yapıyoruz.
Arkadaşlar
Elimiz yağlı yağlı.
bu araba da Türkiye'de tek ama şu an Seyit'in yaşadığı anı da Türkiye'de tek olacak büyük ihtimal. Avrasya Tüneli'nin içinde kaldık.
Avrasya Tüneli'nin tam ortasında kaldık.
Yani çekici bizi buraya getirdi.
Çekici bizi aldı buraya getirdi. Bize bir, bir şişe su verdi sağ olsun. Vallahi öyle bekliyoruz. Şimdi çekici gelecek. Sanayiye götüreceğiz. Bu haftaki videomuz böyleydi. Skyline can sıktı. Uzun zamandır yatıyordu. Ondan dolayı mı acaba diyeceğim de gerçi uzun kilometre yaptık.
Bence bence trip atıyor. Şu an Skyline sana trip atıyor.
Ya Skyline tam vakti geldi. Trip zaman değil yani şu an. Proje bitince buna vakit geldi zaten. Artık buna yükleneceğim. Neyse artık. Bu hafta video böyleydi. Çekici gelecek.
Haftaya görüşürüz arkadaşlar.
Bekliyoruz.
Size bugün çektiğimiz şeylerden de birkaç görsel atarız. Güzel görüntüler çıktı. Artık kendimizi onlarla avutacağız. Bir hafta onları izleriz. Arkadaşlar eve geldim. Çok yoruldum. Yani saat şu an gece üç buçuk dörde geliyor. Bayağı yorulduk. Baki de çok yoruldu sağ olsun. Beni getirdi götürdü. Hep yanında durdu. Allah razı olsun hakikaten Baki'den. Arabayı Mesut'un oraya bıraktık. Mesut biliyorsunuz zaten önceki videolarda bahsettiğim Skyline topladığımız yer. Orada zaten eksikleri de vardı birkaç aracın. Motorunu açtırmayı düşünüyoruz. O eksiklerini halledeyim. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşürüz.